Sevgili öğrenciler, ben Adana Gündoğdu Koleji Türkçe Öğretmeni Raşiye Kılıç. Bugün sizlerle Milli Eğitim kitabımızın Erdemler temasındaki Akıllı Evlat metnini işleyeceğiz çocuklar. Evet, ilerleyelim bakalım. Evet gençler, metnimizin adı Akıllı Evlat. Ee, bu bir dinleme metni çocuklar. O yüzden dinleme metninin linkini sizlerle paylaşacağız. Onu da söylemiş olalım. Ve her zaman yaptığımız gibi ilk olarak hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz. Hazırlık çalışmaları biliyorsunuz bizi metni hazırlayan bölümdü çocuklar. O yüzden e, hazırlık çalışmasındaki soruları dikkatli bir şekilde okuyup defterlerimize cevaplandırıp geliyoruz çocuklar. Evet, üç tane sorumuz var. Başlayalım okumaya. Birinci soru, masalların dünyası ile yaşadığınız dünyayı karşılaştırınız. Bir masal kahramanı olsaydınız hangi masal kahramanı olmak isterdiniz? Neden? Sahip olduklarınız mı yoksa sahip olduklarınızla yaptıklarınız mı önemlidir? Neden? Evet çocuklar, sorumuzu da okumuş olduk. Hazırlanıp geliyoruz bu sorulara. Evet, burada bir notumuz var çocuklar. Metni, anlamını bilmediğiniz kelimeleri birinci etkinliğe not alarak dinleyiniz. Evet çocuklar, burada şunu yapacağız. Metni okurken anlamını bilmediğimiz kelimeleri bir kenara not, not edeceğiz. Ve daha sonra da birinci etkinlikte bu e, anlamını bilmediğimiz kelimelerin arkadaşlar anlamlarını bulup e, defterimize yazacağız. Evet. Yazarımız hakkında kısa bir bilgi var. Onu da okuyalım. Naki Tezel bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz seksen Türk Halk Bilimi ve Edebiyatı ile ilgilenmiş, derlemeler yapmıştır. Edebiyat antolojilerine masal derleyicisi ve yazarı olarak geçmiştir. Eserlerinden bazıları Türk Masalları, Elmas İşlemeli Kılıç, Türk Halk Bilmeceleri. Evet çocuklar, yazarımız hakkında kısa bir bilgi vardı. Onu da sizlerle okumuş olduk. İlerleyelim. Birinci etkinlik. Metni dinlerken not aldığınız kelimelerin anlamlarını tahmin ederek yazınız. Tahminlerinizin doğruluğunu T D K Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz. Evet gençler, ben burada e, bazı kelimeleri anlamlarını buldum T D K Türkçe Sözlük'ten. Tahminlerimi yazmadım ama sizler muhakkak önce tahmininizi, daha sonra da anlamlarını yazınız çocuklar. Evet, günleri sayılı olmak, ölümü yakın olmak, kese, içine tütün, para ve benzeri şeyler konulan, cepte taşınan, kumaştan ya da örgüden yapılmış, ağzı düğümlenebilen küçük torba.
Baba yiğit, yapı olarak güçlü, yapı olarak çok güçlü kimse. Pınar, yerden kaynayarak çıkan su, kaynak. Boz, açık toprak rengi. Murat, dilek, istek diyoruz çocuklar. Evet, sizler de anlamını bilmediğiniz farklı kelimeler buraya ekleyebilirsiniz tabii ki. Ve ikinci etkinlikteyiz çocuklar. Dinlediğiniz metinde zengin adamın oğullarının birer kese altınla yaptıkları hakkındaki görüşlerinizi aşağıya yazınız. Büyük oğlan bir kese altınla bir yerden babasının vereceği malları koruması için kırk adam almış. Bundan büyük oğlanın babasının mallarının hepsini ona vereceğinden emin olduğunu anlıyoruz. Büyük oğlanın parayla yaptıkları bencilliktir. Peki ortanca oğlan ne yapmış onu okuyalım. Bir kese altınla yüz deve almış. Her birini burada satıp zengin olacağını düşünmüş. Ortanca oğlanın fazla mal göz çıkarmaz ya sözünden babasının mallarının hepsini ona vereceğinden emin olduğunu anlıyoruz. Ortanca oğlanın para ile yaptıkları da bencilliktir, açgözlülüktür. Ve küçük oğlan gittiği yerdeki tehlikeli su yatağını tehlikesiz hale getirmek için ustalar getirmiş, parasını da ustalara vermiş. Oradaki yetim çocukları alıp getirmiş. Babası malları kime verirse yetimlere de onun bakacağını planlamış. Hem iyilik yapıp hem de memlekete faydalı insanlar yetiştirmeye vesile olacağını düşünmüş. Küçük oğlanın para ile yaptıkları iyilikseverlik, ileri görüşlülük, merhamet ve alçak gönüllülüktür diyoruz çocuklar. Evet. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz metinden hareketle cevaplayınız. Evet çocuklar, bu üçüncü etkinlikteki soruları mutlaka defterlerimize cevaplandırıp geliyoruz. Evet, üçüncü etkinlikteki birinci sorumuz. Zengin adam oğullarını yanına neden çağırmıştır? Zengin adam oğullarını yanına mirasını paylaştırmak için çağırmıştır. İkinci soru. Baba oğullarına birer kese altın verip onlardan ne yapmalarını istiyor? Oradan gitmelerini, üç yıl sonra gelmelerini, bu süre boyunca verdiği paralar ile iş yapmalarını ve geri dönmelerini istiyor. Devam edelim. Üçüncü soru. Zengin adam büyük ve ortanca oğlun yaptıklarını nasıl değerlendiriyor? Açıklayınız. Evet çocuklar, zengin adam herhangi bir değerlendirmede bulunmuyor bu kısımda. Devam edelim. Dördüncü soru. Babanın yerinde olsaydınız sahip olduklarınızı evlatlarınızın arasında paylaştırmak için nasıl bir çözüm bulurdunuz? Evet çocuklar, sizler burada kendi cevaplarınızı yazınız. Babanın yerine kendinizi koyun ve yorumlarınızı yazın buraya. Evet.
Devam edelim. Beşinci soru. Sizce küçük oğlanın yapmak istedikleri yaşadığı toplumun geleceğini hangi yönlerden etkileyebilir? Evet, toplum iyi yetişmiş, topluma faydalı olacak kişilere sahip olmuş olur. Bu da toplumu geliştirir. Toplumdaki insanların daha huzurlu ve mutlu yaşamasına vesile olur. Evet, son sorumuz çocuklar. Zengin adamın çocuklarından birisi olsaydınız bir kese altınla neler yapardınız? Evet çocuklar, bu soruyu da yine kendi duygu ve düşüncelerinizle hareket ederek cevaplandırıyorsunuz. Zengin adamın çocuklarından birisinin yerine geçerek bir kese altında neler yapabileceklerinizi yazınız çocuklar. Evet. İlerleyelim. Dördüncü soru, dördüncü etkinlik. Dinlediğiniz metinde anlatılan olayların tutarlılığını, parantez içinde mantık kurallarına uyması, duygusal ve düşünsel, düşünsel çelişkiler taşımaması, konudan sapılmaması, evet, sorgulayarak düşüncelerinizi yazınız. Evet çocuklar, burada bazı tutarsızlıklar var. Onları ben şu şekilde ifade ettim. Zengin adam çocukları çağırdığında günlerin sayılı olduğunu belirtmiştir. Fakat kısa zaman içinde öleceğini tahmin eden adamın oğullarını test etmek için üç yıl süre vermesi mantıksızdır. Zengin adam bu üç yıl içerisinde ölürse malları nasıl paylaştıracağını da düşünememiştir. Evet çocuklar, benim bulduğum tutarsızlıklar bunlar. Beşinci etkinlik, öğretmeninizin yönlendirmesiyle gruplar oluşturunuz. Grup arkadaşlarınızla derlemiş olduğunuz tekerlemelerden hareketle tekerleme atışması yapınız. Çocuklar, bu etkinlik için size şöyle bir görev veriyoruz. Herkes birer tane tekerleme öğrenip gelsin. Sınıfta sizlerden bu tekerlemeleri söylemelerinizi isteyeceğiz. Hazırlıklı gelin lütfen. Evet, altıncı etkinlik. Aşağıda Akıllı Evlat metninden bir bölüm verilmiştir. Bu bölümde yer alan türemiş ve birleşik fiilleri bularak uygun kutulara yazınız. Evet, önce metni okuyalım çocuklar. Çocuklar hemen hazırlığa başlamışlar. İşlerini bitirdikleri zaman gelip babalarının elini öpmüşler. Atlarına binip yola çıkmışlar. Üçü birlikte bir zaman gittikten sonra önlerine üç yol çıkmış. Büyük kardeş sağdaki, ortanca kardeş ortadaki, küçük kardeş de soldaki yola yürümüş, uzaklaşmışlar.
Günler günlerle birleşiverip aylar olmuş. Aylar aylarla birleşiverip yıl olmuş da kimse farkına varamamış. Derken efendim baharlar yazları, yazlar da kışları kovalamış. Yel esmiş, sel gelmiş, üç yıl gelip çatmış. Evet çocuklar, buradaki basit fiilleri, türemiş fiilleri ve birleşik fiilleri bulmamızı istiyor bizden. Evet, basit fiiller neydi? Gençler, herhangi bir yapım eki almamış ve de herhangi bir sözcükle birleşmemiş olan fiillere biz basit fiiller diyorduk. Evet, öpmüşler, çıkmış, yürümüş, olmuş, esmiş, gelmiş. Bunlar basit fiillerdir çocuklar. Türemiş fiillerimize bakalım. Başlamışlar, baştan başlamak olmuş gençler. Başlamak türemiş fiildir. Uzaktan uzaklaşma, uzaklaşmak olmuş çocuklar. Uzaklaşmışlar yani, bu da türemiş fiildir. Kovmaktan kovalamak olmuş çocuklar. Kovalamış, bu da türemiş fiildir diyoruz. Birleşik fiillere bakalım. Evet gençler, birleşiverip çocuklar kurallı birleşik fiillere girer. Tezlik birleşik fiilidir. Varamamış çocuklar yine kurallı birleşik fiillere girer ve yeterlik birleşik fiilidir. Gelip çatmak, gelip çatmış anlamca kaynaşmış birleşik fiildir çocuklar. Ve yine yola çıkmışlar, bu da anlamca kaynaşmış birleşik fiillere girer çocuklar. Evet, bu sorumuzu da cevaplandırmış olduk. Yedinci etkinliğe geldik. Evet, dinlediğiniz metnin istediğiniz bir bölümünü arkadaşlarınızla görev dağılımı yaparak canlandırınız. Evet çocuklar, sizler de istediğiniz bir bölümü canlandırıp hazırlayıp sınıfımıza geliniz. Sekizinci etkinlik. Aşağıda verilen unsurlardan hareketli bir masal yazınız. Yazdığınız masalın içeriğine uygun bir başlık belirleyiniz. Evet, konu, konukseverlik, doğru söylemek, alçak gönüllü olmak, kahramanlar, oduncu ve sansar, kral ve köylü, balıkçı ve peri kızı. Yer, orman, Kaf Dağı'nın ardı, büyülü göl. Zaman, gece yarısı, güneş batarken, sisli bir ilkbahar günü. Evet gençler, masalımızı yazarken bu konudan, kahramanlardan, yerden ve zamandan istediğimiz herhangi birini seçebiliriz. Ben burada size örnek olması açısından bir tane masal hazırladım. Sizler de lütfen birer masal hazırlayınız. Evet, konu alçak gönüllü olmak, kahramanlar, kral ve köylü, yer, orman, zaman, sisli bir ilkbahar günü. Evet.
Başlığımızda alçak gönüllülük çocuklar. Alçak gönüllülük. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde bir kral yaşarmış. Kralın bir de güzeller güzeli kızı varmış. Kral, kızının ve alçak gönüllü, kızının tok, gözü tok ve alçak gönüllü biriyle evlenmesini istiyormuş. Ama şimdiye kadar hiç öyle biriyle karşılaşmamış. Sisli bir ilkbahar günü kral yanındakileri de alarak ormana avlanmaya gitmiş. Avlanıp geri dönerken ormanın içinde fidan diken yaşlı bir köylü görmüş. Kral köylüye, "Dedem, bu fidanlar ne zaman büyüyüp de meyve verecek? Bu fidanlar meyve verinceye kadar sen toprak olursun. Bu meyvelerden yemek sana nasip olacak mı dersin?" Köylü, "Nasip olacağını sanmam. Artık günlerim sayılıdır" diyerek cevap vermiş. Kral, "O zaman neden yoruyorsun kendini?" Köylü, "Kralım, biz atalarımızın diktiği ağaçların meyvelerini yemiyor muyuz? Torunlarımız da bizim diktiklerimizin meyvelerini yesinler." Bu cevap kralın pek hoşuna gitmiş. Cebinden çıkarıp köylüye bir kese altın vermiş. Köylü, "Bakın kralım, bizim fidanlar şimdiden meyve vermeye başladılar bile" demiş. Kral bu cevabı da çok beğenmiş. Bir kese altın daha vermeye çalışmış fakat köylü, "Aman kralım, her ağaç yılda bir kez meyve verir. Bu senin yüce gönüllülüğündür. Bana bu altınlar ölünceye kadar yeter. Sen bu altınları ihtiyacı olanlara ver." Kral bir kez daha yaşlı köylüye hayran kalmış. Böyle bir adamın oğlu da gözü tok ve alçak gönüllüdür. Tam da kızıma layıktır diye düşünerek köylünün oğlu ile kızını evlendirmiş. Evet gençler, masalımızı da okumuş olduk. Son olarak gelecek dersi hazırlık kısmını okuyalım çocuklar. Örnek aldığınız bir kişinin, bu kişi sporcu olabilir, sanatçı olabilir, yazar, bilim insanı, gazeteci olabilir çocuklar. Hayatını araştırıp defterlerinize yazıp geliyorsunuz. Evet çocuklar, şimdi metnimizi tamamladık. Tema sonu değerlendirme kısmına geçiyoruz. İlerleyelim bakalım. Evet, burada bir e, serbest okuma metnimiz var çocuklar. Bir adam, bir köy, bir orman metni, serbest okuma metnimiz. Lütfen bunu okuyup gelelim. Evet. Tema değerlendirme soruları. Burada bir metnimiz var. Metnimizi okuyacağız ve metnimizle ilgili de sorular var. Onlara cevaplarımızı vereceğiz çocuklar. Güler yüz.
Asık suratlı insanlardan hoşlanır mısınız desem tabii bana gülersiniz. Zaten ben de biraz gülmeniz için söze böyle başladım. Güler yüze ve gülmeye dair olan bu konuşmayı asık suratla dinlemenizi istemem tabii. Konuşurken söze başladığınız sırada karşınızdakinin kaşlarını çattığını, asık bir suratla sizi dinlediğini görürseniz konuşmak hevesiniz kırılır. Lafı kısa kesip bu tatsız sohbeti bir an önce bitirmeye bakarsınız. Bir de karşınızdakinin sizi güler yüzle dinlediğini, hatta araya biraz da tatlı söz karıştırarak sohbete renk verdiğini görecek olsanız konuştukça konuşacağınız gelir. Benim için buradan sizlerin yüzlerinizi görmek her ne kadar mümkün değilse de sözlerimi güler yüzle dinlediğinizi tahayyül etmek bana cesaret veriyor. Zaten öyledir. Güler yüz her şeyden evvel insana cesaret verir. Çünkü güler yüzlü insanlar her kusuru hoş gören, affeden insanlardır. Dünyada ilk adımlarını yeni atmaya başlamış bir çocuğa herkes güler yüzle bakar. Onun her kusuru yapabileceğini ve bütün bu kusurların affedilmeye layık olduğunu önceden kabul ettiğimiz için çocuk karşısında gülümser bir yüz takınınız. Evet, Şevket Rado kısaltılmış bir metindir çocuklar. Şimdi buradaki ilk beş soruyu metinden hareketle cevaplayacağız. Evet, birinci soru. Yazara göre insanın konuşma hevesi neden kırılır? Konuşurken söze başladığınız sırada karşınızdakinin kaşlarını çattığını, asık bir suratla sizi dinlediğini görmek hevesinizi kırar demektedir yazar. Evet, ikinci soru. Metne göre güler yüzlü insanların özellikleri nelerdir? Yazara göre güler yüzlü insanlar her kusuru hoş gören, affeden insanlardır çocuklar. Üçüncü sorumuz. Dünyada ilk adımlarını yeni atmaya başlayan bir çocuğa herkes neden güler yüzle bakar? Çünkü çocuğun her kusuru yapabileceği ve bütün bu kusurların affedilmeye layık olduğunu önceden kabul edildiği için çocuğa güler yüzle bakılır diyoruz. Evet, dördüncü sorumuz. Sizce güler yüzlü olmanın faydaları nelerdir? Güler yüzlü olmak hem bedenen hem de ruhen insanı iyi yapan bir şeydir. Gülen insan hayatın dertlerini bir süreliğine de olsa unutan, hayattan keyif alan, neşe içinde etrafa pozitif enerji veren insanlardır diyoruz çocuklar.
Evet, güler yüz metninden basit, türemiş ve birleşik fiillere örnekler bularak yazınız. Evet çocuklar, basit fiiller neydi? Basit fiiller herhangi bir yapım eki almamış ve de herhangi bir, bir sözcükle birleşmemiş olan sözcüklerdir çocuklar. İstemem basit fiildir, gelir basit fiildir, kip eki almışlardır sadece. Türemiş fiiller, hoşlanır mısınız? Hoştan hoşlanmak olmuş çocuklar, türemiş bir fiildir. Kırılır, kırmaktan kırılmak olmuş çocuklar, yine türemiş fiildir diyoruz. Birleşik fiiller, evet çocuklar, burada cesaret vermek anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Yüz takınmak, o da yine anlamca kaynaşmış birleşik fiildir diyoruz. Evet, ilerleyelim. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşımla çocukluğumuzdan beri içtiğimiz su ayrı gitmez cümlesindeki altı çizili eylemin deyimine uygun değildir? Evet, şıkları okuyalım. A. Birbirine çok yakın ve bağlı olmak. B. Güzel bir dostluk kurmak. C. Hoşgörülü ve açık yürekli olmak. D. İçten arkadaşlık kurmak. Evet çocuklar, cevabımız Ceyhan olacak. Adana'daki cevabımız içtiğimiz su ayrı gitmez, gitmez deyimiyle uyumludur. Birbirine çok yakın olmak, bağlı olmak demektir. Bolu'daki güzel bir dostluk kurmak anlamıyla da yine örtüşmektedir içtiğimiz su ayrı gitmez deyimi. İçten arkadaşlık kurmak da yine içtiğimiz su ayrı gitmez deyiminin anlamıyla uyumludur çocuklar. Bu anlama gelmektedir. Ama hoşgörülü ve açık yürekli olmak içtiğimiz su ayrı gitmez deyiminin anlamıyla örtüşmemektedir çocuklar. Cevap o yüzden Ceyhan. Evet, yedinci soru. Ey başkasının yüzünde çirkin bir ben gören, yazık ki o ben senin yüzünden yansır. Mevlana Celaleddin Rumi. Evet, yukarıdaki dizelerde asıl anlatılmak istenen nedir? Yazınız. Evet, insan başkasını yargılarken unutmamalıdır ki insan insana benzer ve biz, bizler bir başkasının kusurunu yüzüne vururken unutmayalım ki bizlerin de kusuru vardır diyoruz çocuklar. Evet. Sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerde yer alan fiillerden hangisi türemiş fiildir? Önce şıklarımızın hepsini okuyalım çocuklar. A. Seni görünce çok mutlu oldum. B. Yıllar önce ilkokul öğretmenimi gördüm. C. Babasına yeni bir pantolon aldırdı. D. Yemekleri ben hazırlayabilirim. Evet çocuklar, A şıkkında mutlu olmak, etmek, kılmak, eylemek, olmak yardımcı fiiliyle kurulan birleşik fiildir. B'deki gördüğüm fiil arkadaşlar basit bir fiildir. Herhangi bir yapım eki almamıştır ve de herhangi bir sözcükle birleşmemiştir. Evet, C'deki Arkadaşlar türemiş fiildir. Almaktan aldırmak olmuştur. O yüzden cevabımız Ceyhan diyoruz. D'ye de bakalım. Yemekleri ben hazırlayabilirim. Çocuklar bu da yine birleşik fiillere girer. Hazırlayabilmek yeterlik birleşik fiilidir diyoruz arkadaşlar. Cevabımız C. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koyu harfle yazılmış kelime zarf görevinde kullanılmamıştır? Önce şıkları okuyalım. Kaç kişilik sınıflarda eğitim görüyorsunuz? B. Dünden beri hiç dışarı çıkmadım. C. Basketbolu futboldan daha çok severim. D. Anlattığı hikayeyi heyecanla dinledim. Evet çocuklar, cevabımız Adana olacak. Kaç kişilik derken buradaki kaç kelimesi çocuklar sözcüğü sıfattır. Çünkü kişilik isimdir. İsmi nitelemiştir. İsmi nitelediği için sıfat görevindedir burada kaç. Diğer şıklarımızı okuyalım. Dünden beri hiç dışarı çıkmadım. Dışarı burada yer yön zarfıdır çocuklar. Basketbolu futboldan daha çok severim. Daha çocuklar miktar zarfıdır. Anlattığı hikayeyi heyecanla dinledim. Anlattığı hikayeyi heyecanla dinledim. Heyecanla arkadaşlar burada durum zarfıdır. Nasıl dinledim? Heyecanla dinledim. Durum zarfıdır diyoruz çocuklar. Evet, cevabımız A. Ve son sorumuzdayız çocuklar. Elmas nasıl yontulmadan kusursuz olamazsa insan da acı çekmeden olgunlaşamaz. Konfüçyüs'ün bir sözüdür bu. Verilen sözle aşağıdaki cümlelerden hangisi yakın anlamlıdır? Şıklarımızı okuyalım. A. Madenlerin kusursuz olması için çok çaba harcanması gerekir. B. İnsanların olgunlaşması ancak acı çekmeleri ile mümkündür. C. Yaşanılan olumsuz olaylar kişiliğimizde silinmez izler bırakır. D. Çektiğimiz acılar kişilik oluşumunda olumlu ve olumsuz sonuçlar doğurur. Çocuklar, doğru cevabımız B olacak. Elmas nasıl yontulmadan kusursuz olamazsa insan da acı çekmeden olgunlaşamaz. Bununla yakın anlamlı olan cümle şudur. İnsanların olgunlaşması için, için ancak acı çekmeleri gerekir. Acı çekmeleriyle mümkündür insanların olgunlaşması diyoruz. O yüzden cevabımız B arkadaşlar. Evet çocuklar, tema sonu değerlendirme sorularımızı da tamamladık. Sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalın.